Beyler eşyalar bunlar.
Parayla
Statlar bunlar. Buna rağmen adamlar kesiyor bak. Eşyaları bir gösterir misin? Göstereyim. Buyurun. Görüyor musunuz?
Benim kaç oldu bu arada ya? Bakayım hemen.
<laughs> Abi benim şey burada biter ya.
3 kişi oldu.
Benim daha var.
Benim son bir kilim daha kaldı. Hemen gidiyorum Bob'la.
Elimizdeki eşyalar bu. Fazla bir şey yok beyler. Eşya olarak.
Bakalım. Şanslı arkadaşımız kim olacak Erdes?
Orada gizli bir şeyimiz yok. Şunu kapatır. Ardından bunu da kapatırsak statlarda gözükür. Gözüktü mü?
Gözüktü.
Tamam.
1.8K atak. Dertler İyi iyi.
Gabı yanlış yere takmışsın. <laughs>
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.